Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeninesil fen sorularının nasıl çözüldüğünü söyleyeceğiz. Ee, söyledikten sonra da iki tane yeninesil geçen sene çıkan sorulardan çözeceğiz arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar birinci maddemiz konuyu tam olarak arkadaşlar anlamalıyız. Mesela e, örnek verecek olursak D N A ve genetik kod konusunda e, adenin karşısına timin geldiğini, sitozin karşısına guanin geldiğini e, bilmeliyiz arkadaşlar. E, genin anlamını filan bilmeliyiz. Genin ne olduğunu bilmeliyiz arkadaşlar. D N A'nın görev biriminin gen olduğunu, D N A'nın yapı biriminin nükleotit olduğunu bilmeliyiz arkadaşlar. İkinci maddemiz arkadaşlar deney temelli soruları çözmeliyiz arkadaşlar. E, çünkü e, L G S'de deney temelli sorular e, daha fazla çıkıyor. Yani deney temelli sorular ağırlıklı çıktığı için deney temelli soruları arkadaşlar çözmeliyiz. Üçüncü olarak arkadaşlar konuyu tam olarak anlamadan yeninesil soruları geçmememiz lazım. Çünkü arkadaşlar e, yeninesil sorularda e, hem konu bilgisi hem okuduğunu anlama, yani birçok şey çıkarıyor arkadaşlar yeninesil soruda. Yani yeninesil soru çok bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. E, o konuyu anlayarak soruları çözebiliriz. E, iki soruda da göreceğiz zaten. Dördüncü maddemiz arkadaşlar M E P'in her ay yayınlıyordu geçen sene ama bu, bu sene e, yayınlamadı. E, yayınlamadı arkadaşlar ama yayınlayacağını düşünüyorum. M E P'in yayınladığı deney temelli yeninesil soruları da çözmeliyiz arkadaşlar. Bu sorular da güzel oluyor. E, bazıları L G S'de çıkmıyor, çıkıyor ama bu sorular deney temelli sorular, yeninesil sorular oluyor ve o sorular çok güzel oluyor. O soruları da çözmeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuz arkadaşlar yedinci soru A kitapçığında. E, güzel bir soru arkadaşlar. Doğal seçilim böceklerle alakalı bir soru. Hemen okuyalım arkadaşlar soruyu. Ekili tarlalardaki tarım ürünlerine zarar veren bir böcek türüyle mücadele edebilmek için yapılan uygulamada kimyasal bir ilaç püskürtülüyor arkadaşlar böceklere. İlk uygulamada zararlı böcek popülasyonunun büyük bir kısmı ortamdan kalktığı belirleniyor. Bölgede zamanla bu böcek popülasyonunun yeniden artmasından sonra aynı kimyasal ilaç tekrar uygulanmış arkadaşlar. Bu uygulamada ise söz konusu böceklerin artık etkilenmediği görülmüş. Yani arkadaşlar böcekler ilaca karşı direnç kazanmışlar. E, şekilde gösterilen e, zararlı böcek zararlı böceklerin bulunduğu tarlalarda yapılan uygulama ve bu canlıların sayıları veriliyor. Uygulamalara bakalım. İlk arkadaşlar bu böcekler varken ilk uygulamada böcekleri kimyasal ilaç püskürtülüyor. Ondan sonra böcekler azalıyorlar. üç tane böcek kalmış arkadaşlar. Bu üç böceğin e, genlerinde e, ilaca karşı direnç kazan direnç kazanan böcekler. Arkadaşlar ondan sonra bu e, böcekler ürüyor, ürümüşler, üremişler arkadaşlar. E, ondan sonra ikinci uygulamada ise arkadaşlar böcekler e, karşı, e, ilaca karşı direnç kazanmışlar ve ölmemişler. Üre, üreyerek devam etmişler. Şimdi e, Siz de arkadaşlar soruları çözerken böyle çıkarımlar yapın ki e, anlayabilir, anlayabilirsiniz. Bu tarım alanlarında yapılan uygulamalar ve sonuçları ilgili aşağıda yargılanan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım hangisi doğruymuş, hangisi yanlışmış. Bakalım arkadaşlar. E, birinci uygulama sonrasında hayatta kalan böceklerin, evet, ilgili kimyasal ilacı dirençlilikten sorumlu kalıtsal özelliklerini üremeleri sırasında yavrularına aktardıkları söylenebilir. Doğru arkadaşlar. E, birinci uygulama sonrasında arkadaşlar o üç böcek e, daha sonraki nesillere aktarıyor. Yani kalıtım. Kalıtım oluyor arkadaşlar. Daha sonraki yavrularını aktarıyor ve o böcekler de direnç kazanıp onlar da ölüyorlar. Yani A şıkkımız doğrudur. B şıkkına gelelim. Birinci uygulama yapılmadan önce böcek popülasyonunda bazı bireylerin ilgili kimyasal ilaca karşı dirençli olduğu söylenebilir. Arkadaşlar bakıyoruz. Evet arkadaşlar üç tane böcek e, dirençliymiş ki ondan sonra bu böcekler üremişler. Onlar da üremişler ve e, ilaca karşı e, direnç kazanmışlar. Yani B de doğrudur. C'ye bakalım. Uygulanan kimyasal ilacın bu böcek popülasyonu doğal seçime neden olduğu söylenebilir. Doğru arkadaşlar. Doğal seçim ne demekti arkadaşlar? Güçlü olanın hayatta kalması demekti. E, yani bu da doğrudur. Birinci uygulama öncesinde arkadaşlar şuraya gösteriyorum. Birinci uygulama öncesinde zararlı böcek popülasyonunun bireylerin tamamının aynı kalıtsal yapıda olduğu söylenebilir. Yanlış arkadaşlar. Bu e, hani e, sekiz on tane böcek var arkadaşlar. Onlar e, ölüyorlar. Kimyasal ilaç püskürtülüyor. üç tanesi kalıyor. Yani sekiz on böcekten üç tanesi kalıyor. Ama arkadaşlar bunların tamamı e, aynı kalıtsal yapıda olsaydı e, üçü de ölürdü. Yani o üç tane kalan üç tane birinci uygulama sonrasında kalan böcekler de ölürdü. O yüzden arkadaşlar biz e, birinci uygulama öncesinde kalan böceklerin, yani ilk uygulamadaki böceklerin hepsinin aynı kalıtsal yapıda olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz yanlış olacak ve bu sorunun cevabı Denizli olacaktı. Ee, arkadaşlar şimdi öbür yeninesil sorumuza geçelim arkadaşlar. Hepiniz e, arkadaşlar şimdi öbür soruya geçtik arkadaşlar. E, bir odada bulunan şekildeki ranzanın ayakları üzerinde bulunduğu halı zeminde derin bir iz bırakıyor arkadaşlar. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yapılırsa ranza ayaklarının halı zeminde bıraktığı izin derinliği artar diyor. Arkadaşlar şimdi derinin artması için arkadaşlar basıncın artması lazım. Yani biz bu yataklara, ranzaya bir işlem yapıp e, basıncı arttırmamız lazım. Katı basıncı arkadaşlar e, ranza katı olduğu için katı basıncından bahsediyor. E, katı basıncı da arkadaşlar ağırlıkla doğru orantılı, yüzey, yüzey alanıyla ters orantılı arkadaşlar. E, yani ağırlık artarsa basınç da artıyor. Yüzey alanı azalırsa arkadaşlar basınç artıyor. Yüzey alanı arkadaşlar genişlerse e, basınç azalıyor. Yani bunu e, anladıysak bu soruyu yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şıklara bakalım.
Ranzanın birinci katındaki ayaklarının altına genişliği ayaklarının genişliğinden daha fazla olan bir tahta parçası koyulursa arkadaşlar izin derinliği artmaz. Yani basınç azalıyor arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Şimdi gen-, arkadaşlar yüzey alanıyla katı basıncı doğru orantılı değil. Ters orantılı. Yani tam tersi olması lazım. O yüzden arkadaşlar bu yanlıştır. Ee, biz o genişliği, e, yüzey alanındaki genişliği artırırsak basınç azalır. Derinlik de azalır o zaman. Derinlik artmıyor. Yani A yanlış. Ranzanın ikinci katında B'ye geçelim. Ranzanın ikinci katında bulunan yatak daha ağır olanı değiştiririz arkadaşlar. Yani yüzey alanını hiç ellemiyoruz. Sadece ağırlığı arttırıyoruz. Arkadaşlar bu doğrudur. Ee, ağırlık artarsa basınç da artar. O yüzden arkadaşlar derinliğimiz de artıyor. B doğru, yani cevap B olacak. C'ye bakalım biz. Ranzanın birinci katında bulunan yatak bulunduğu yerden çıkarılırsa arkadaşlar e, ağırlık azalır, ağırlık azalıyor. O yüzden ağırlık azalırsa basınç da azalır. Basınç azalırsa derinlik de azalır. O yüzden C yanlış. D'ye bakalım. Ranzanın ikinci katı alınıp başka bir yere koyulursa arkadaşlar e, ağırlık azalır. Basınç da azalır. Ranzanın e, bıraktığı izin derinliği de azalır. O yüzden bu da yanlış. E, soruda bize derinliği artar diyor. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Sorudaki sorunun kalıbı da önemli. Derinliği artar. E, değinilmemiştir. Değinilmemiştir yanlış belirtiyor. Burada derinliği artması için basıncının artması lazım. O da B şıkkında var. Yani cevap B olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah siz arkadaşlar bütün yeni nesil fen sorularını çözersiniz. Ee, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenme tuşuna basabilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.